Şöyle yapalım. Şöyle şöyle patlattık burayı yanlışlıkla dostlar. Hemen hemen şöyle. Hemen şöyle yapalım. Hemen şöyle yaptık mı? Yaptık. Devam ediyoruz dostlar. Ölmeyeceğiz de hemen serice alacağız. Hem fakiriz hem de hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Hemen alıyoruz. Aldık mı? Aldık. Aldıktan sonra tatlımızı da alıyoruz. Arabamız var arkadaşlar sadece. Biniyoruz. Kapımızı açarsak bindik. Uy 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 uy. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Birazcık drift atacağım. Hayır be, gitti. Kamil abi gel buraya. Hayır be Kamil abi ya. Çok fecisiniz. Uhu, çok iyi çok iyi. Her tarafı kırıyorum. Yol açmış olurum her tarafı kırarak. Uyhu, çok iyi çok iyi. Çok iyi dostlar. Efsane. Efsane. Hayır hayır Kamil abi gitme gitme. Gitme Kamil abi, Kamil abi. Binelim arabamıza tekrar. Pardon Kamil abi. Camil abi nasılsın? Hemen çıkalım. Arabamızda biniyoruz. Of of, araba çok iyiydi. Okula gidelim şimdi. Bizim okulumuz var. Şurada okulumuz var dostlar. Okulumuza gidiyoruz ama F P S'imizi arttırmamız lazım artık. yüz on F P S'i çıkardım. Şimdi okula gideceğiz dostlar. Okula gidiyoruz. Çocuklar nasıl? Şimdi. Çocuklar ne yapıyorsunuz çocuklar? Şimdi. Çocuklar çıkın şuradan. Çık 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 çık. Çıkın çıkın. Öğretmenin odasına girmeyin bakayım. Kapatıyoruz. Sen burada kal. Şimdi. Dostlar iyi misiniz? Tamam. Şimdi çocuklar. Bakın iksir yapacağız size, tamam mı? Güzel bir iksir yapacağız, tamam mı? Bakın iksir çok iyi duruyor. Mesela ben şunu alayım. Alıyoruz dostlar. İksirimizi alıyoruz, tamam mı? Yemeğimizi yiyelim önce bir. Yedik mi? Yedik. Şimdi dostlar bu iksir yapacağız. Şuraya iksir koyuyoruz. Koyduk mu? Koyduk. Koyduk. Tamam, koyduk mu? Koyduk. Tamam. Şimdi bir tane de şey koyalım. Hmm, ne koyalım, ne koyalım, ne koyalım. Şimdi ne koyalım dostlar biliyor musunuz? Tabloları çeviremiyoruz. Tamam. Ama şöyle bir şey yapabiliriz dostlar. Güzel bir şekilde derslerinizi açın arkadaşlar. Tamam. Çok iyi. Tamam, açıyorum. Şimdi. Şimdi dostlar şey yapacağız. Derslerimizi yapıyoruz. Tamam. Yapmaya devam edin, ben geliyorum. Şimdi hemen. Hayır hayır golem. Golem sen niye bana vurdun? Bilerek yaptı bu golem. Bana düşman golemler harbiden. Goleme hiçbir şey yapmıyorum. Adam bana vuruyor.
Dur ara Oo, araba efsane.
Ne duruyor kardeşlerim? Efsane arabamız var. Bagajlara bakıyorum. Bagaj açılmıyor ama efsane bir araba. Motoru çok iyi. Motoruna bak. Oy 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 oy. Kamil abi pardon. Pardon abi. Araba çok iyi değil mi? Kazıkçı kazıkçı kazıkçı. Kazıkçı çok iyi çok iyi. Hemen çalalım hızlıca, çalıyoruz. Çalıyoruz arkadaşlar. Devam edeceğiz. Çok iyi. Şimdi devam edelim.
Devam edeceğiz kardeşlerim.
Şimdi arkadaşlar neler varmış bu dükkanda? Dükkana bakıyoruz. Oo, adam zengin. Hemen çalalım. Çaldık mı? Çaldık. Çaldıktan sonra devam edeceğiz. Başka ne var burada?
Bu, burada başka ne var? Ha, çocuklar dışarıya çıkmış. Ne yapıyorsunuz çocuklar?
İyiyiz öğretmenim.
Şimdi on yaş, evet on yaş okulumuz. Evet doğrudur. Şimdi başka neresi var? Başka neresi var? Bir şeyler daha var dostlar. Şehrimizde. Şimdi şehrimize gidiyoruz kardeşlerim. Şehrimize gidelim. Bakalım neler neler var şehirde. Şehirler ne yapıyorsun?
İyiyiz.
Şimdi hemen gidiyoruz. Şurada ne var? Şuraya bir bakalım. Oo, drift alanı. Drift alanı çok iyi. Drift alanı çok iyi dostlar. Devam edelim. Devam edeceğiz. Hemen şöyle yapacağız. Hemen şöyle yapalım. F P S'imizi tekrar tabii ki de yüz beşe çıkaracağım. Şimdi burada ne var? Bir şey vardı burada en son. Şöyle yapacağız dostlar.
Çık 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 çık. Ne satıyorsunuz? Fakirler. Satmıyorsunuz bir şey, ne yapıyorsunuz? Şimdi hemen şuraya gireceğim. Burada ne var bilmiyorum. Bakmam lazım. Burada hiçbir şey yok. Şuraya bakmamız lazım. Oo, çok iyi. Burada hiçbir şey yok. Fa- fakir evi ya. Fakir evi oluyor hep arkadaşlar. Ama o kadar emek veriyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı izleyin. Şimdi
Usta ne yapıyorsun? Ne satıyorsun? Oo.
kazıkçı sen kazıkçı. Bu kadar çok ucuzdur kardeşim. Çok ucuzdur. Değil değil değil. Şimdi
Şimdi kardeşim ne yapıyoruz? Ee, burada da bir şey yok. Hemen şöyle yapacağız tabii de. Hemen hemen devam edeceğiz. Hemen arabamıza binmeye. Drift atalım birazcık. Uf uf, driftimizi atalım.
dostlar drift atıyoruz. Huhu!
Ev gitti, ev gitti. Hayır be, çok feci. Harbiden çok feci. Hemen şuraya götür. Pardon, pardon Kamil abi. Şehirler pardon, şehirler pardon, golem pardon. Uhu. Uhu. Hayır, hayır.
Uf uf uf, ne duman yaptım be. Ne duman yaptım kardeşim be. Çok iyi de. Roleplay'i de çok iyi çektim. Şimdi gel kardeşim.
Ne yapıyorsun? Ne satıyorsun? Hiçbir şey satmıyorum kardeşim ben.
Niye ölüyor bu?
İmdat. Sen ne yapıyorsun? Ne satıyorsun? Niye eve gidiyorsun? Oo, zırhları var. Adam zengin ya. Baksanıza. Adam harbiden zenginmiş. Harbiden zengin arkadaşlar. Devam edelim. Harbiden efsane zengin zengin adam. Harbiden çok feci zenginmiş. Hemen sen ne satıyorsun? Kazıkçı, kazıkçı. Ben kazıkçı değilim. Şimdi
Burası da çiftçi arkadaşlar. Depocu, yemci demişim. Buraya hiçbir şey ekmiyorsunuz. Eksenize. O kadar çalışan ekledik. Ekmiyorsunuz da ayıp ediyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz ya. Gece hiçbir şey yapamayacağız zaten. Bir yatalım. Yatalım hemen. Hemen yatacağız. Evimiz nerede? Evimiz nerede? Şu an evimiz zombi var. Zombi var. Zombi var. Zom Zombi çok feci. Yatalım. Burada bir şey yok. Kış kış kış. Kış zombi. Zombi var. Örümcek var. Kaçalım. Kaçalım abi. Kaçmamız lazım. Köylüler köyleri koruyacak bir yer lazım. Hemen şöyle yapacağız tabii ki de. Herkes uyuyor burada. Kusura bakmayın evinize girdiğim için. Pardon. Şimdi uyuyorlar hepsi kardeşlerim. Kedimiz var. Evimiz var. Çok iyi değil mi? Hemen gidiyoruz. Yatacağız, uyuyacağız kardeşlerim. Hemen yatalım. Burada bir yerde şey var. Güzel bir ev tasarladık. Hop uyuduk. Uyandık. Ee, uyandık kardeşlerim. Şimdi ee, şimdi ne yapacağız biliyor musun bugün? Oo, dükkanlar çok iyi. Hemen çok iyi. Ne yapıyorsun kardeş? Golem kardeş.
korumak görevim, ben sizi korumak.
Tamam tamamdır.
Niye vuruyorsun? Tamam, vurmam bir daha.
Oo, ne var? Bunu alalım. Aldık mı aldık. Şimdi şey okula gideceğiz. Bakalım burada ne var? Hı hı. Bayağı güzel şeyler var. Hemen çıkıyoruz. Burada ne varmış? Hapishane vardı burada. Yani karakol olması lazım.
Karakol, karakol, karakol tam burada olması lazım da işte. Karakol. Aynen karakoldayız şu an. Hapishanelerdeyiz. Açamıyoruz değil mi? Aynen hapishanedeyiz. Hapishanedeyiz. Hapishanelerde. Baksana abi, çok iyi değil mi hapishaneler? Harbiden çok iyi. Hapishaneleri de iyi yaptım. Zırhlara bakın. Aa, alabiliyor mu zırhları? Kalsın. Şimdi.
Ne yapıyorsun Kamil abi, senin mi araba? Ah be, araba da öldü. Mefta oldu ah be. Kamil abi gitti. Şimdi drift atalım. Oho. Olmadı ya. Niye olmadı? Şunun görünüşü izle. Oho. Hayır Kamil abi. Yanındaki arkadaş da gitti. Ah be. Mefta oldular. Hayır be. Oho. Araba takıldı. Araba takıldı dostlar. Arabaya bir şeyler oluyor. Oo, motoruna bakıyoruz. Çok iyi, güzel çalışıyor araba. Efsane çalışıyor. Dostlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Videomuzu izleyin, like atın. Like atmazsanız bu e, Minecraft'ın yeni bölümü gelmeyecek. Başka Minecraft modları çekeceğim, haberiniz olsun. Bu videoya like atın, abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. E, beş yüz like istiyorum arkadaşlar. Like atıp yorum yapın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum hiç yapmıyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz. Yorum yapın. Görüşürüz. Bay bay.